Hocam. Bu takımın teknik adamıyla kaptanı Icardi'ymiş. Icardi oynarken bu takımın her şeyi işliyordu. O sahanın içinde çok iyi idare ediyordu takımı.
Beyniydi değil mi takımın?
Tabii. Osimhen olmadığı zaman, olduğu zaman zaten bir arkada oynuyordu. Çift santrafor ama bir arkada oynuyordu. Osimhen olmadığı zaman önde oynuyordu ama takımın kaptanıydı. Şimdi takımın öteki kaptanı var, Belçikalı. O da yaşlandı falan, artık gitmiyor fazla.
Hı hı.
Ama yani Icardi'nin olmaması büyük sorun. Yani şöyle bir bakıyorum. Galatasaray takımı Icardi'den evvel, Icardi'den sonra oldu. Okan'la değil. Icardi'den evvel, Icardi'den sonra oldu. Okan Icardi'den Okan'mış. Bence öyle.
Evet, bu önemli bir tespit. Bilmiyorum, katılıyor musunuz sevgili Galatasaraylılar?
Sen bana sorduğunda ilk yarının teknik adamını ben Samsun teknik direktörü dedim.
Rice dedin, evet. Malzemeye göre.
Samsun olmasaydı Göztepe'nin teknik direktörü diyecektim.
Hı hı.
Elindeki imkanlarla yaptığın işe bakarım ben. Okan'ın elinde çok imkanlar vardı ama Galatasaray camia olarak da teknik adam olarak da paniğe girdiler. Bak bir şeye dikkat etmediler. Niye biliyor musun? Mourinho Galatasaray'ın sinir uçlarıyla oynadı. Okan'la başladı. Okan'ı yakaladı. Okan da sazan gibi yakaladı onu. Önce Okan'la başladı. Sinir uçlarıyla oynadı. Galatasaray'ın tabii yani tabiri caizse şey bir tip, hani şimdi bir benzetme yapacağım olmayacak. Hani biz mesela çakal çok akıllı bir hayvandır mesela. Cin gibi bir hayvandır çakal yani. Mourinho kimin kurrası abi, kaçın kurrası deriz biz hani. Şimdi Okan'la Mourinho aynı değil. Yani adam iki dünya savaşı, üç meydan muharebesi, iki <laughs> bilmem de görmüş, buraya gelmiş adam.
2004'ten bu yana Avrupa'nın zirvesinde dolaşan bir teknik adam.
Yani adam meydan muharebeleri kazanmış, kaybetmiş.
Neler görmüş.
Tamam mı? Bir kulağının arkası kalmış, öpülmedik yeri. Adam haliyle geldi, baktı iki rakip takım. Önce Okan'a daldı. Okan da Mourinho'ya daldı. Yanlış yaptı. Gerek yok. O seni sinirlendiriyor. Sinir uçlarıyla oynuyor. Bu sefer Galatasaray'ın yönetiminin filan sinir uçlarıyla oynamaya başladı.
Ali Koç da devreden çıktı. Acun'u soktu. Bunlar konuştular. Bunlar konuştular. Acun da bu sefer oynamaya başladı ama akıllı bir adam Mourinho. Acun'u da yönlendiren o. Ben Acun'u tanıyorum.
Hı hı.
Acun o kadar işi bilir mi bilmez. Ben biliyorum yani. Bildiğim için konuşabiliyorum. Mourinho işi artık şeyini biliyor. Karaciğer, dalak, pankreas filan biliyor. Onu da işledi. Dedi ki sen buradan dal, sen alttan bir çalış, bir apakat filan böyle, anlıyor musun? Karın
Galatasaraylı oyunculara ve Okan Buruk'a gelen ağır eleştirilerin ardı arkası kesilmiyor. Yaklaşık 6,7 maçtan beri büyük düşüş yaşayan Galatasaray takımı ve teknik direktörü Okan Buruk artık şampiyonluğu kaçırdı gözüyle bakılıyor. Spor yorumcularına göre Galatasaray takımının kondisyon yüklemesinde ve spor hocalarında büyük sıkıntılar var. Yorumcular genellikle bu oyuncular geldiğinde daha dinçti ama Okan Buruk'un idmanını yedikten sonra düşüşe geçti yorumunda bulunuyorlar. Öte yandan tecrübeli yorumcu Ahmet Çakar, Okan Buruk'un kazanının altını yaktılar. Yakında kazan kaynamaya başlar, yorumunu yaptı. Daha en az 5-6 zor deplasmanı bulunan Galatasaray'ı yorumcular, dünyası şampiyonluğu kaçırmış olarak görüyorlar.